Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardan adam yapılışını gösteriyorum. Şimdi bakın. Şöyle gözleri, şurası burnu arkadaşlar. Burası gözleri, burası kardan adamın kulakları. Zaten nasıl olacak? Şimdi kardan adamın kolu olur. Kolu da şöyle yapıp. Bu da arkadaşlar Sakarya'ya daha bugün kar yağdı böyle. Yani ilk defa yağdı. Ben hiç görmemiştim <laughs> böyle yani kar. Çünkü arkadaşlar Marmara bölgesinde kar yağışını hiç beklemeyin. Yani %5 ihtimalle bekleyin. Bu da böyle bir şeyimiz olsun. Unuttum. Bilgimiz olsun. Pardon. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle koyduk. Kolları. Bence her şey çok kötü oldu ama hadi ne yapalım. Başka? Evet arkadaşlar burada süremiz doldu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Like unutmayın. Bye bye.